Beni arkadaşımla aldatmış ve bana bir sürü travma yaşatan, en son ben bir sosyal medya mı dediğinde sosyal medyayı seçtiğim eski erkek arkadaşımın memleketine konuşmacı olarak gidiyorum.
Hadi bana müsaade. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim yeğen.
Rotamız Eskişehir arkadaşlar. Bu çocuk bende o kadar travma kalmıştı ki ben Eskişehir'in E'sine bile gidemiyordum. Bu çocuk benim çocukluk aşkımdı ve hayatımın yarısında ben bunu sevmiştim. Yolda biraz giderken overthink yapıyorum. Daha sonra Eskişehir'e iniyoruz. Bazen ara ara düşünüyorum. Eğer ki onunla devam etmeyi tercih etseydim hayatım nasıl olurdu diye. Ama biliyorum ki yine beni biriyle aldatacaktı yani. En son görüştüğümüzde şöyle bir konuşma geçmişti aramızda. Ya beni seçersin ya sosyal medyayı demişti. Şu an buradayım. Eğer ki ben hayallerimin peşinden gitmeseydim bir sürü arkadaş edinemeyecektim. Bir sürü insana ulaşamayacaktım ve hikayemi anlatamayacaktım. Eğer ki hayatınızdaki insan hayallerinize engel oluyorsa kesinlikle ondan uzaklaşın. Çünkü sizi gerçekten seven insan her zaman sizin yanınızda olur.